Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber şantiye var aşağıda, yeni açılmış kum ocağı. Daha doğrusu aç, açılacak. Onun için direkler falan dikiliyor. Onun altlarına beton falan atacağız. Beton falan atacağız. Biraz yavaş gidelim de çamur olmasın. <laughs> Beton şantiyesi şurada, şu dağın orasında, oraya gideceğiz. Ses gelmesin. Babam da diğer traktörle geliyor. O da kum, çimento falan alacak herhalde. İlk önce taşla altını dolduracağız şeyin, direkleri. Ondan sonra herhalde ilçeden kumla çimento falan getirirler ya da kendileri getirir. Ee, şantiyenin sahip, sahibi. Öyle. Oraya girince kamerayı açarım. Arkadaşlar geldik buraya. Buradaki direkler falan var. İşte onların altını dolduracağız. Herhalde karşıda da var ama karşıya geçer miyiz hiç bilmiyorum. Babam geliyor. Babam gelsin, duruma göre karşıya geçeceğiz. Demek ki karşıya geçiyoruz. Hiçbir şey de söylemiyorum. <laughs> Bu bulunduğumuz nehirde e, Azerbaycan'a kadar falan uzanıyor herhalde. Herhalde değil de uzanıyor yani daha doğrusu. Güzel yani, yaz başı falan böyle yükseliyor ama yazın normal. Yavaş akmaya devam ediyor. Biz geldik de herhalde kimse yok. Sorun o. Güzel ya, ben memleketimi seviyorum. Bu arada burası Ardahan Göle. Başlığa falan da yazarım herhalde. YouTube'a atacağım için.
Herhalde şu anda babam taş arıyor. Taş yükleyeceğiz herhalde. Şu altta toprağın altında yükleriz diye düşünüyorum. Ama sahipleri geldikten sonra yaparız herhalde ki. Tam bilmiyorum. Ben şu traktörü böyle kenar çekeyim de duruma göre bakarız. Şöyle dursun. Biraz yükledik taşları. Karşıya götürecek, bırakacak oraya. Ben de kepçeyle büyük taşları şunun içine atacağım. Şurada büyük taşlar var ya. Onları alıp içine atacağım. <sighs> Burası az görünüyor da bayağı dik ya. Kepçeyle alınmaz zaten. Mecbur elimizle iteleyeceğiz içine. Şunu da atalım. Herhalde şunu da alır ya. Alır alır. Buradaki taşlar beyaz. Eskiden burada kireç falan yapıyorlarmış. Belki bilenleriniz vardır. Eskiden taşlar yakıp İşte böyle beyaz taşlar yakıyorlarmış. Onlarla da bak kireç zaten. <laughs> Elimden de görebilirsiniz.
Attention please. Turkish Airlines flight number T K two one five nine Istanbul is ready for departure. Passengers are requested to proceed to gate number three oh one eight.
Oha. Oha. Traktörün resmen şahlandı ya. İlk defa bu kadar kalktığını gördüm. Zaten yerde dik. Aslında fazla kalkmadı ama yerin o kadar dik olmasından kaynaklı, kaynaklı yani. Normalde o kadar dik kalkmadı ya. Böyle işte taşlar içine atacağız. Üstüne de beton gelecek zaten. Öyle. Orası şart değil ya. Farklı bir yerden alayım. Bence. Orası bayağı kötü ya.
Bu arada traktörümüz Tümosan yetmiş altmış beş. Karşıdaki de iki bin on model altmış altmış. Bence Tümosan'ın fabrikasının en iyi traktörlerinden biri. Güzel yani, çekişi olsun, gidişi olsun, bayılmak falan hiç bilmez. Ama işte bir <laughs> kabini sıkıntı ya. Aslında kabini de güzel. Tek kişi için kabin çok güzel. Kompakt. Bilmem, kullanışlı ya. Çok seri bir traktör kendisi. Bu traktörü neden aldık diye sorarsanız ikinci traktör olarak. Köyde balya işi yapıyoruz. Ee, yani birçok insan işini de yapıyoruz. Bu yüzden yetmiyor. <laughs> Hani yetmiyordan kastım kendi işimize geç kalıyoruz biraz, daha doğru söylemesi gerekirse. Yani ihtiyaç. Balyeden traktörü aç, açıp koşmak falan sıkıntı oluyor ya. Traktör askıda kal. Çok da önemli değil. Yükler yükleriz çıkarız. Traktörümüz böyle. Güzel yani. Konforlu ya. Diğer motora göre daha konforlu. Daha güzel. Taşları yükleyelim. Sonra video devam ederiz. Hmm. Sanırsam yeterli ya.
Kapıyı kapatalım. Kapı önemli.
Tabii tabii tabii.
Bence gayet yeterli gibi. <clears throat> Ya da bir kepçe daha falan getirsek fena olmaz. Kamerayı açarım. Önemli bir şey olursa. Aa, güzel aldık. Buradan yola da çıkalım. Onlar da mı alayım? Tamam. Ha? Tamam. Bütün kışın traktör kullanmadığım için biraz pratik şart.
Bu herhalde şu an oksijenli kaynak var. Onu koyacağız kepçenin içine. İşte eğilen direkleri düzelteceğiz. Isıtıp çekişle vurunca düzeliyormuş falan herhalde. Çekişle değil de balyozla vurmalı herhalde. Çekiş sıkıntı.
Sanırsa ben yaparım. Böyle beraber zor olur. Sallamayacak ha. Düşürür düşürürse mahvolur.
Römorkluk bir iş kalmamış herhalde. Babam diyor <clears throat> al git diyor römork ama. Keşke biraz hidrolikleri kaldırsaymış. Ya ama işte orada çıkışı biraz.
Sıkıntı. Heh. İyi iyi. Şurada taş var herhalde. Gidelim bakalım nasıl düzeltiyorlar, ona göre eve gideriz.
Az daha gel. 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 Oo.
Abi biraz daha.
Asabı kovanı, az kovanı düzel.
Nasıl düzen?
Az aç değil.
Evet. Tamam.
Tamam.
Yani o kadar ısınsa düzelecek he. O kadar ısınsa düzelecek.
Ali abi derim yukarılardan da o ekilen yerlerden de
Ama ek yeri çok kötü. Bu ek de bura bu kadar.
nasıl?
O düzelmez. Habını kırmam lazım kaynağı. Ekte var. Parça var.
Şey olacak. Onu oradan tutacağım böyle basacağım gel.
Kaynakları koparırsın bu saatten sonra. Başka bir şey olmaz. Tamam mı? Bunun düzelmesi nerede bilirsin? Aa buradan keseceksin. Aa buradan keseceksin. Kaynağını kaynatıp kaynatacağız.
Sen dedim ben düzeltirim.
Düzeltirim de öyle değil.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kameranın şarjı da biraz az. Ee, düzeltecekleri demirin işte oksijenli kaynakla düzelmedi. Daha doğrusu kaynaklarını koparmak lazım. Yani çok da eğri olması bence bir şey değiştirmez yani. Ama işte kabul etmezlermiş, işte elektrik çekecekler yani. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.